Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber spor yapacağız. Ama bu spor için dumbbell'lar gerekiyor. Dumbbell'ları, evet, o yüzden spor, bu videoyu lütfen spor yerlerinde izleyin. Ve bu arada ben Efe'nin yeni, yeni yardımcısı Lego Adam. Lego Adam benim. Efe'nin yardımcısı. Evet arkadaşlar. Bugün video videoyu ben çekiyorum. Evet. Şimdi benim elimdeki en büyük dumbbell. Bu dumbbell bu dumbbell yatarak kaldırıp indiriliyor. A- ama çok kaslı kişiler bunu yerde de yapabiliyor. Neyse. Şimdi dumbbell'ımı dumbbell'ımı kaldırıp indirmeye başlayabilirim. Oturalım. Tamam. Şimdi kaldırıp indirmeye başlayalım. Bir. Evet arkadaşlar, bir de e, böyle elim göreke, görükebilir. Ben bir Lego'yum, biliyorsunuz bunu. Sadece konuşabiliyorum. Ama oynatmamı Efe yapıyor. Neyse, harekete devam. Hoppa. Aa. Evet arkadaşlar, teknik bir aksaklık oldu. Yataktan düştüm. Evet, yataktan düştüm. Yataktan düştüm. Bildiğin yataktan düştüm. Neyse. Şimdi ay. Evet. İndirdim. Bacağımı da koyayım şuraya. İyi. Tamam. Şimdi bir, bir dahaki halimi görmek için sabırsızlanıyorsunuz. Evet. Yine kaldırdım dumbbell'ımı. Ee, İndirelim. Kaldıralım. İndirelim. Kaldıralım. Evet arkadaşlar. Bu video azıcık sıkıcı olabilir. Ee, çünkü beni oynatan Efe ve eli görüküyor. Evet, bu bir sorun. Sorun. Evet, sorun. Neyse, bu dumbbell'ı attık artık. Bu dumbbell'da işimiz bit bitti. İyi, iyi. Tamam, sıradaki dumbbell elle de kaldırabiliyoruz. O yüzden kendimi buraya koydum. Yani Efe beni buraya koydu. Neyse. Gerçekleri söylemeye bayılıyorum. Ee, bunu da şöyle takalım elimize. Taktık. Şimdi kaldıralım. İndirelim. Kaldıralım. İndirelim. Kaldıralım. İndirelim. Kaldıralım. İndirelim.
Kaldıralım, indirelim. Kaldıralım, indirelim. İndirelim, kaldıralım. Kaldıralım, indirelim. Yani indirip kaldıralım. Kaldıralım, indirelim. Her şeyi yapalım. Tamam, bu dumbbell'la da işimiz bitti. Sırada en, en küçük dumbbell'a geçtik. Bu dumbbell böyle kaldırılıyor. Durun bir saniye. Dumbbell bozulmuş. Hemen geriden yapayım. Yapılıyor. Working, working, working. Ve bitti. Tamam. Bu dumbbell böyle kaldırılıyor. Kaldıralım, indirelim. Kaldıralım, indirelim. Evet. Şu anda videomuzun sonuna geldik. Bay bay çocuklar. Abone olun, like atın. Ayrıca bildirimleri açın. Görüşmek üzere. Bir ay bir ay sonra yeni video atarım. Yani bir hafta sonra. Neyse neyse, bu konuyu karıştırmayalım şimdilik. Şimdilik. Ona özel bir video yapacağım zaten. Ee, yarın yaparım. Yalnız yeni bir oyun oyunum var. Yarın bu oyunu oynarız. Neyse, şimdilik görüşürüz. Bay bay.